Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Silah oyunu oynuyoruz. Ve yanımızda kim var? Tabii ki ablam var. Hoş geldin abla.
Hoş buldum.
Bugün ne yapıyoruz? Bu oyunu oynuyoruz.
Yeni bir oyuna başlıyoruz.
Evet. Burada oyunun adını var. Şöyle 2x çelik garip garip silah oyunu. Adı bu. Yeah boy. Neyse oyunumuza başlayalım hemen şöyle çok dikkat dağıtmadan. Yükleniyor. Bence de yükleniyor. O silahımız, keleşimiz gelmiş. Keleşimiz gelmiş. 10 kilo. Ne gerek var? Ne gerek var? Oo. Çok gerek biriktirdiğimiz paralarla bir şeyler alıyoruz. İyi. Bu ne ya? Neyse abla, videomuza başlayalım mı? İlk artık şu oyunu oynayalım mı?
Oynayalım.
Bir de arkadaşlarla şöyle bir eşyalar bakmayalım mı?
Bakalım.
O zaman hadi bakalım. Şunu alalım. Bu ne? Neyse arkadaşlar, şunu bir takalım. Cevabı ne söyle de de de. Nine. Abla nasıl oldu?
Gayet güzel.
Bence şöyle şuraya da bakalım. Cevabı ne söyle. Pıtı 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 pıtı. Neyse geç şuraya geç. Arkadaşlar bunların ne olduğunu bilenler bana yoruma yazsın. Yazsın. Yazsın yani. Bu PlayStation koluna alaka alamıyoruz tabii ki. Paramız yok. Neyse. Şöyle bize paramıza yetecek bir uygun şeyler bakalım bir de. Değil mi yani abla?
Evet.
Oyunda paramıza yetecek bir şey bulamıyoruz.
O zaman biz de uygun bir şey bakacağız.
Evet. Arkadaşlar boru. Boru dürbünü. Bizim yeni dürbünümüz var. Bu ne alaka? Neyse arkadaşlar. Şuna bakalım. Trombolink. Bunu. Bu ne? Bu ne? Bunlar bir de uygun değil. Evet arkadaşlar. Oyunumuza devam edelim neyse. Neyse arkadaşlar. Şöyle şuraya bir daha gidelim.
Neyse arkadaşlar. Ama çok ses çıkartma. Neyse arkadaşlar şöyle. Ellemiyorum lan. Geç şurayı. Geç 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 geç. Geç canım geç geç. Neyse. Şöyle boru dürbünümü mü alsak ya? Ya da şunu. Işık. Işık iyi. Oo çok iyi bir de. Şu boru dürbününü de alalım. Lazım olur belki. Beğeniriz. Cevabın ne? Söyle. Evet arkadaşlar böyle bir şey oldu. Işığımız da var arkadaşlar. Dürbünümüz de var mis gibi. Artık her vuracağımız kişiyi karanlıkta görebiliriz. Değil mi abla?
Evet.
Yani. Şöyle arkadaşlar. Kim vuruyor lan bana? O silah nasıl bir şey? Nasıl bir şey lan o silah? Boş ver. Ha, bizim takımdan değil sandım lan. <laughs> Bazı kişilerin yanında bizim takımdan olmayan kırmızı takımlardan olan kişiler de doğuyor sizin yerinizde. Neyse şunları gidip bir ağzına bir çakalım silahımızla vuralım vuralım öldürelim. Allah suya düştüm. Şimdi de dünyanın boşluğuna düştük. Hayret bir şey, hayret bir şey, hayret bir şey. Neyse. Oo bakalım burada kimler varmış. Aa, içinden de böyle soslar çıkıyor arkadaşlar. Ucu değişik ya. Bu yerde niye sürünüyor? Hayır! Arkadaşımı öldürdü. Gel lan buraya. Arkadaşımın intikamını alacağım senden. Öldürdü beni. Bekle lan. Geliyorum lan oraya. Bekle beni. Bekle, bekle. Bekle orada. Nerede lan o? Ha, bak öldürmeyeyim diye kendini aşağı attım. Sandım atmamış. Öldü. Şimdi öldü galiba. <gasps> Ölmemiş. Dur öldüreyim ben şunu. Öldürdüm. Arkadaşımın intikamını aldım ondan iyi ki. En azından arkadaşımın intikamını aldım.
Nereye gitti lan o? Heh, burada. Arkadaşımız burada. Ne yapıyorsunuz lan orada?
Şu suyu da koyayım da.
Neyse. Çok para topladık arkadaşlar. Şunlarla da bir şeyler bakalım değil mi abla?
Evet, bir şeyler bak onlarla da.
Yani paramıza yetecek şeyler bakmak lazım.
Bari diyorum.
Dur genleri boş ver ya. Şu nasıl bir şey? Lazım olur. Ama almayacağım. 21 tane demir para, elmas paramız, altınımız var. 20 tane, 21 tane altınımız var. Onlarla bir şey almak istemiyorum. Kalsın. Tümüne bakıyoruz. Hepsine. Şunlar ne? He, vücutları. Bu arada biz vücutlarına bakacaktık ya. Doğru. Nasıl unuturum ben ya? Nasıl bir şey ya? Bunlara bakmayalım. Şuradan bak. Sana da biliyorum de ne demek diyorum. Sen de diyorsun da biliyorum biliyorsun. Sen de kendine iyi bak. Neyse, burada bir vücut bulamadık şey ya. Klavye. Klavyenin ne yapacağım ben ya? Arka şeyi. Bleh. Ya ben bunu ne yapacağım? Neyse alayım. Alayım. Alayım gitsin. Alayım gitsin. Çok iyi oldu. <laughs> Neyse başlayalım ya. Vallahi çok kötü. Çok güzel oldu. En azından şu pompa. Allah bismillahirrahmanirrahim. Aa, ne yapıyorsun lan sen burada? Öldürdüm. Kolaydı. Allah. Hı, öldürdük. İyi. Öldürdüm arkadan.
Öldüm la. Neyse. Bilgisayar oyun olanlar ya da VPN olmayan olanlar oynayabilir. Haberiniz olsun. İlk başından söyleyeyim. Ben VPN'le kullanıyorum. Çünkü Roblox yasaklı. Biliyorsunuz. Yani. Ne yapıyorsun ki? Neyse. Baklava ki. Baklava ki bizim ki. Neyse. Şöyle şu vampirlerin ağzına şöyle tükürek ve vurak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bunlar baka girip girip duruyor ha. Vurdum. Vurdum kanka. Kanka gel gel. Şunun içinden şu içeriden vurak bir de şunlara. Cevabı ne? Jay-Z, Jay-Z. Cevabı ne? Söyle. Öldürdüm. O beni, o arkadaşımı öldürdü, ben de onu öldürdüm. Yuh ya, bayağı bir paramız birikmeye başladı. Oo, iyi iyi. Herkes öldürmeye başladı.
Telefon daha lazım he?
Öldürdüm mü? Ya bunlar niye bu kadar kötü oynuyor? Değil mi arkadaşlar? Yani. Lal lal. Sana bedenini göstereceğim. Ya keşke çok altınımız olsaydı ya. Bir altın ne ya? Ha, bunu yarın alıyormuşuz. Neyse arkadaşlar, umarım güzeldir, beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. O zaman öbür videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve görüşürüz.